Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey aldım marketten. Bunu deneyeceğiz. Yiyecek bir şey değil. Toy box gibi. Şöyle 3 tane var. 40 liraydı fiyatı. Şöyle içinden 3 tane çıkıyor. Üçü de aynı mı dersiniz? Evet. Üçü de yani aynı desende. Şöyle. Bakalım. Bunu açacağım. Böyle içinde sürpriz, oyuncak, çıkartma ve draje varmış. Ben açıyorum. Patlamadı. Bunlar patlamıyor. 3 tane bir şey çıktı. Ne bu? Aa, şeker galiba. Aa, yok. Evet, şeyler bunu bak. Tamam. Tekrardan açacağım. Hemen açacağım. Geldim. Kapı çaldı da. Hemen geldim. Oyuncak çıktı. Şöyle bakacağım. Merak ettim. Niye açamıyorum peki? Yırtılmıyor da. Oldu mu? Evet, oldu. Sticker. Şöyle bir sticker çıktı.
Söyledim.
Sonra ay, yanlışlıkla kapandı.
Sınav coşması lazım. Sen niye video çekiyorsun?
Sticker değilmiş bu.
Niye video çekiyorsun?
Anlamadım ben. Ha. Ya niye böyle oluyor? Sürekli kapanıyor. Ha, üçünden biri çıkacaktı. Bana şundan çıktı. Keşke bundan yok. Keşke bundan çıktı. Neyse, inşallah diğerlerinden çıkar. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben bunu sonra yaparım. Şimdi bu neymiş?
Ha, dövme. Tamam. Güzel. Bunu açacağız şimdi. Yine bonibon. Yapboz çıktı ya oyuncaklardan. Açmayacağım. Çünkü zaten görünüşü yapboz. Bunu açmayacağım. Ben ne dövme var? Bu nasıl bir dövme? Bu da böyle. Yine kapandı bu. Hızlıca ben bir göstereyim de. Evet, şöyle bir yine bir dövme. Bu dövme de böyle. Üç var bir galiba. Son kutumuz. Hadi bakalım. Çok da güzel şeyler çıkmadı açıkçası. Lütfen şu kalpli oyuncaktan çıksın. Lütfen. İlk dövmeye bakalım. Ben bunu sevmedim. Ay yok, oyuncağı sona bırakayım. Yine bir bonibonumuzu alalım. Bir bonibon. Bonibon şeyi birikimi. Ya öf, yüzük çıktı. Bir şu kalpli şeyden çıkmadı mı? Bunu açacağım ama. Açmak için yer varmış. Ben niye yırttım onu o kadar? Ha yok. Yokmuş. Makas yok mu bu odada? Makas yok. Makas vardı. Ya mini makasım nereye gitti benim? Mini bir makas vardı burada arkadaşlar ama şu an yok. Kim bozuldu? Ya ben niye bunda bu kadar zorlandım? Açtım çok şükür. Allah'ıma bir şükür. Ya bu yüzük benim parmağıma olmaz ki.
Çok küçük bu. Şuna takayım. Bu kadar. Ama buna oluyor. Bakın. Ama şey şöyle bir şey. Bunu şuraya takacağız. Hiçbir şey beceremiyorum. Gerçekten hiçbir şey beceremiyorum. Süre aldı başını gidiyor. Ben hiçbir şey beceremiyorum. Tamam, bu kadar artık idare edelim. Şöyle oldu. Tamam, bir takıp yapmaya bir çalışalım. Beğenmedim. Neyse. Şey diyordu burada. Hani 4 şey diyordu. 3 şey çıkıyor. Bak sürpriz diyordu herhalde dövme. Oyuncak diyor. Tamam hadi bunlar oyuncak olsun. Çıkartma nerede kardeşim? Draje tamam. Bu bonibon. Çıkartma nerede? Ben niye göremiyorum? Bomboş kutuların içi. Anlamadım. Yani bu şeyin bunun neyse o zaman görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.